Aracımız iki bin yirmi model Skoda Super B. Arkadaşlar, müşterimiz hatasız, boyasız, değişensiz diye aracını almış ve o şekilde bize geldi. Normal ekspertiz yapmak istedi ama biz müşterimize ayrıntılı full paket önerdik ve müşterimiz kabul etti. Şimdi bakalım neler çıkmış aracımızda. Hasan ustamız bize anlatsın. Hasan ustam.
Evet, aracımız üst segment e, Skoda Super B.
Evet.
E, sağ sol ön emniyet kemerlerimizde direnç var. Bu aracın önden hasarından dolayı büyük bir ihtimal e, emniyet kemerleri çekmiş.
Evet. Ve aracımızdan e, emniyet kemerlerine direnç atılaraktan airbagleri devre dışı bırakılmış.
Evet.
Güvenlik her zaman için bizim için önemli. Sizler için de önemlidir aynı zamanda. Mal can güven-, e, sağlığı için, insan hayatı için airbagler önemli. Bakın arkadaşlar, direncin atıldığı noktayı burada soket yerinde yok.
Soket yerinde yok.
Bunlar olmadığı zaman airbagler aktif olmaz arkadaşlar. Evet, bu şekilde beyin kandırılıyor ve airbagler Allah korusun bir kaza halinde açmıyor. Bu da büyük maddi ve manevi kayıplara sebep olabiliyor. Böyle durumlarla karşılaşmamak için ekspertiz yapmanızı öner-, öneriyoruz. Full paket ekspertiz yapmanızı öneriyoruz. Airbag kontrolü, kilometre kontrolü, conta, akü antifriz, beyin taramasını yapmanızı özellikle size tavsiye ediyoruz. Sonradan pişman olmamak için ekspertiz hayat kurtarır diyoruz arkadaşlar. Sizleri de ikinci el araç alırken noterden önce Tuzla dört çarpı dört Oto Ekspertiz Merkezimize bekliyoruz. Güvenli sürüşler, hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.